Kanalımızda arkadaşlar mesela size kitap tanıtacağım. Ondan sonra Zoom üzerinden kitap tartışacağız. Annem de var. Annem Zoom açacak. Yani ben ona yardım ederek Zoom açacağız. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Benim kuşum Pırtlak da size katılacak arkadaşlar. Her çekimimizde onun da olmasını istiyorum.
Arkadaşlar bu arada Zoom'a ben de katılacağım, ben de.
Evet arkadaşlar, arkada da yönetmenimiz var, sanat yönetmenimiz. Sonra çekim yapan yönetmen. Arkadaşlar ondan da çok teşekkür ederim bize böyle şeyler yapmak istediğinden dolayı. O zaman size neler yapacağımızı yeniden devam edeyim anlatmaya. İşte kitap tartışacağız, kitap tanıtacağız. Ondan sonra şiir okuyacağız. Sonra fıkra okuyacağız. Ondan sonra eğlenceli şeyler yapacağız.
Arkadaşlar belki Elvin'e kışkırtma da yaparız.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada ben size kendimi tanıtayım. Kuşumu tanıtayım. Sanat yönetmenimizi ve yöneticimizi tanıtayım. Ve bana eşlik edecek olan annemi de tanıtayım. Arkadaşlar ben Elvin Ekin Erdoğan. 4. sınıfa gidiyorum ve 10 yaşındayım. Bu Pırtlak Erdoğan arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
1 yaşında ve daha çok genç.
Bence bir yaşından da küçük.
Ha, evet. Bu daha bebek.
<laughs> Arkadaşlar bu arada çok sinirli bir hayvandır kendisi. Hırçın.
Şu anda telefon şeyiyle benim yanımda duruyor arkadaşlar. Arkada da sanat yönetmenimiz, yani yöneticimiz Asya Terzioğlu var. O da benimle yaşıt ama benden bir yaş küçük.
Arkadaşlar ben azıcık küçüğüm ama sorun değildir herhalde.
<laughs> O 10 yaşında, ben 11 yaşındayım.
Ben 9 yaşındayım.
Tamam, sen 9 yaşındasın. Ben de 10 yaşındayım diyeyim. Çünkü 11'e girdim aslında, 12'ye gireceğim ama neyse. Ben de 10 diye sayayım kendimi. İşte arkada Asya Terzioğlu var. Terzioğlu ailesinden. 4. sınıfa gidiyor ve 9 yaşında.
Elvin sen nerelisin? Neredeyiz biz? Onları da anlat.
Ha, bu ara biz İzmir'deyiz. Asya Terzioğlu, nerede doğdun?
Ben İzmir'de doğdum ama Rizeliyim.
Evet, babası Rize'de doğdu. Babası Rize'de doğdu ve Rize'de yaşıyor. Ama aslında şu anda İzmir'de yaşıyor ama küçükken Rize'de yaşıyordu galiba. Doğru mu?
Vallahi ben hiçbir şey <laughs> bilmiyorum.
Ben böyle biliyorum.
Pırtlak nerede doğdu? Pırtlak ne zaman?
Pırtlak İzmir'de doğdu. O da bizim elimizde doğdu. Şaka yaptım. Biz onu aldık değil mi Pırtlak? Çok tatlı arkadaşlar. İnşallah kanalımızı beğenirsiniz. Her şeyden olacak. Eğlence, kitap tartışması, kitap...
<laughs>
Bak bak ben de olacağım diyor. Ben de olacağım diyor.
Arkadaşlar bu arada sizin istediğiniz kitapları da alıp okuyup tartışabiliriz.
Evet arkadaşlar, yorumlarda her videoda, artık başlayacağımız videolarda yorumlara yazıp beğeni yapıp abone olmayı ve yandaki küçük zili çalmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada beğenmeyi de unutmayın tüm videolarımızı.
Ben yine söyleyeyim arkadaşlar, belki duymayanlarınız da olmuş olabilir. Yorumlara istediğiniz kitapları yazıp biz onları alıp tartışacağız ve size tanıtacağız. Eğer severseniz gidip alabilirsiniz. Mesela Türkiye İş Bankası, Gün Işınları gibi kitap basılan yerleri de size söyleyeceğim. Siz de oralardan alabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Elvin de kendisi çok heyecanlı olduğu için bu videomuz azıcık böyle mutlu bir mesut bir video oldu.
Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bu koronada çok dikkat edin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz niye maske takmıyoruz? Çünkü biz her zaman beraber olduğumuz için.
Ben de yanınızdayım diyor. Ben de maske takmayacağım diyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şşt, cik cik yapsana.
Arkadaşlar bu arada kitapları nereden aldığımızı veya nereden sipariş ettiğimizi merak edenler yoruma yazsın, linkini atarız.
Evet arkadaşlar, linkini atarız. Zoom üzerinden yapacağımız tartışmaları da size afişini yollayacağız. Siz de oradan girebilirsiniz Zoom'dan. Sus sen de. Öyle arkadaşlar. İnşallah seversiniz. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.